Zirai dona karşı mücadele etmek için Alanya'da da üreticiler gece don nöbeti tuttu. Önceki akşam kar yağışının etkisini gösterdiği Yeşilöz, Uğrak, Özvadi, Dim Vadisi, Yaylalı, Hocalar, Toslak ve Kayabaşı başta olmak üzere bazı mahallelerde üretici tedbir aldı. Kar yağışının ardından oluşabilecek don riskine karşı üreticiler odun sobası, sis bombası, dumanlama yöntemi, lastik yakma ve yağmurlama ile mücadele yapıldı. Alanya Avokado Üreticileri Birliği Başkanı Hilmi Sevilgen'in de seralarını ziyaret ettiği üreticiler bu sayede yıl boyunca adeta bebek gibi bakımını yaptıkları muz, patlıcan, domates gibi ürünlerini donmaktan kurtardı. Dimçayı bölgesinde muz üretimi yapan Mehmet Zeybek, serasını iş ortağı Yiğit Küçük Coşkun'la kontrol edip sabaha karşı odun sobası yaktık. Zeybek ve Küçük Coşkun yaptıkları zirai donla mücadeleyi Alanya Posta T V'ye anlattı.
E, periyodik bir şekilde her saat gelip e, zobaları kontrol ediyoruz. E, eğer don uzun sürerse, saat sabah yediye sekize devam ederse ekstra odunlar koyduk buraya. Onu ilave edeceğiz daha sağlıklı olması için, içeri daha güzel ısıtması için.
Olacak. Beklemedeyiz abi. Buralardayız.
Kaç soba yaktınız? Ne kadarlık bir alan burası?
Abi burası aşağı yukarı iki, iki, iki dönüm. iki dönüm kadar bir yer. Dört soba var işte içinde. Dört soba yetiyor buraya abi ya.
Bir başka muz üreticisi Latif Zeybek ve kardeşi Süleyman Zeybek ise muz serasını dondan korumak için dumanlama yöntemini seçtiklerini ifade etti.
Şu an önce sobalarımızı kömür tuttuk, yaktık. Ondan sonra bir saat sonra dumanlama yaptık. E, dumanlama mazot sadece bir. E, motorla, onun motoruyla attık gördünüz. Önce yukarı sonra aşağı her tarafa bu sabaha kadar bu duman bu seranın içinde kalıp e, buzlama yapmasını önlüyor, yani engelliyor. Bu da iyi bir şey yani, hem soba yaktık hem e, dumanlattık.
Kardeşimle bugün don, don için önlem aldık. Bütün tedbirlerimizi aldık. Gerisi Allah'a bıraktık artık.
Muz üreticilerinden Ahmet Yüksel, tedbirlerimizi aldık. Riskin durumuna göre muzu dondurmamak için farklı mücadele metotlarını uygulayacağız dedi.
Dün baya bir kar yağışı oldu. Dün hava ısı, ılıktı. Bugün baya bir soğuk. Yer yer düşüyor. Sıfıra düşen yerler var. Şu anda bizim burası bir derece, bir buçuk derece. İşte ilerleyen zamanlara göre sabaha kadar bekleyeceğiz. Derece düşerse tedbirlerimizi şey yapacağız, e, uygulayacağız.
Bahçesindeki yaklaşık on yaşındaki avokado ağacı kar nedeniyle kırılan üreticilerden Hüseyin Coşkunsa kar ve fırtına hem seralara zarar verdi hem de avokadoların dallarını kırdı. Üreticinin halini görsünler diye konuştu.
Evet, ben e, don nöbetindeyiz iki gündür. İmamlı'da olan kar fırtınası Hem seralara zarar verdi hem de avokadoların dallarını kırdı. Çiftçinin hali işte böyle. İnsanlar bizim ürünlerimize pahalı falan diyorlar. Gelip görsünler neler çektiklerimizi.
Patlıcan üreticisi Hasan Karaboğa ise ürününü koruyabilmek için sis bombası yaktı. Karaboğa hem koruyucu naylonumuzu çektik hem sis bombası patlatarak tedbirimizi aldık diye konuştu.
İşte gördüğünüz gibi e, bu gece don var. Bu gece sabaha kadar buradayız. E, üstte laylon var. E, bu zebzede kimisi soba yakıyor. Kimisi böyle duman patlatıyor. Biz de bugün laylonumuzu çektik. Dumanımızı patlatmaya devam edeceğiz. Bu gece buradayız Allah izin verirse.
Alanya Avokado Üreticileri Birliği Başkanı Hilmi Sevilgen ise Oba, Dimçayı, Kestel, Mahmutlar, Yeşilöz ve Hocalar bölgesinde üreticilerimizi ziyaret ettik. Hem üreticilerimizin seralarını hem kendi tarım alanlarımızı kontrol ettik dedi.
E, Şimdi e, zaten dün başladı. Dün çok bir tehlike yoktu. Yalnız bu akşam e, çok daha büyük tehlike var. Özellikle şu an e, başladı. Sıfır dereceye düşen yerler var. E, işte biz e, Alanya'dan e, Oba, Dimçayı, Kestel, Mahmutlar, e, şu an Yeşilöz, az önce Hocalar'daydık. İşte bazı muz seralarını gezdik, e, sebze seralarını gezdik. E, çiftçilerimizin hepsi, siz kendiniz de gördünüz, hepsi ayakta. Sabaha kadar nöbet tutuyorlar. Bunların bir kısmı işte soba yakıyorlar, bir kısmı e, motorla e, duman atıyorlar, bir kısmı e, odun yakaraktan, kömür yakaraktan ve e, sis bombası dediğimiz yakaraktan kendilerince önlem almaya çalışıyorlar. E, tabii onların işi, içimizdeki en zor iş onların işi. Biz de hem e, çiftçilerimizi bir ziyaret edelim dedik, hem de yerinde görelim dedik, hem de kendi seramızı gezelim dedik. İşte e, artık sabah saat e, beş altı arasında daha çok e, sıfırın altına inince eksi ikiye üçe kadar gösteriyor. İnşallah e, çiftçilerimiz herhangi bir sıkıntı, e, bir dondan zarar görmeden atlatırlar.